Herkese merhabalar arkadaşlar. T Y T A Y T tarih konu anlatımlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Sözü Çağıl hocamıza bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum Gamze Hocam. Arkadaşlar herkese merhaba. Haydi İslamiyetin doğuşu ve ilk İslam devletleri konumuza giriş yapıyoruz. Şu kültür medeniyetten, İslam öncesi kültür medeniyetten çıktık. Sizler de rahatladınız. Bu konular gerçekten çok önemli konular. A Y T'ci arkadaşlar lütfen dikkat. Gerçekten sorunun geldiği yerler Hazreti Muhammed'imiz, İslamiyet'in doğuşu, savaşlar, bunlara giriş yapacağız. T Y T'ci arkadaşlar yorum olarak sürpriz sorular gelebiliyor. Dikkat. Haydi başlayalım. İslamiyetin doğuşu ve ilk İslam devletleri. İslam öncesi Arap Yarımadası'nın durumunu bir kontrol edelim arkadaşlar. Hem böyle tane tane hem sohbet ederek artık tarzımızı öğrendiniz. Sizleri çok sıkmadan direkt sınav odaklı gidiyoruz. Şimdi Arap Yarımadası'nda siyasi birlik yoktu. İslam öncesi Arap Yarımadası'ndan bahsediyorum. En önemli bölgeler Hicaz, Necid ve Yemen. Sadece bilelim yeter. Siyasi birlik zaten yoktu. Erkek hakimiyeti var. Kız çocuklarına değer, değer yok arkadaşlar. Kan davaları yoğun. Yani çok eski zamanlardaki filmleri düşünün. Kölelerin olduğu o filmler hep aklınıza gelsin. İslam öncesi dönemlerde hepiniz o, o bir görsel bir kafanıza geldi şu anda, gözünüzün önüne geldi. O görsel gelsin aklınıza. Haydi devam. Şehirde yaşayanlara hadari, çölde yaşayanlara bedevi denir. Bedevi kelimeleri önemli. Şu kelimeler önemli. Dikkat. Putperestlik var. Neye taptıkları belli değil. Herkes kafasına göre tapıl, e, takılıyor. Bu putların en önemlileri Hubel, Lat ve Menat gibi putlar var. Çok önemli değil. Yani ÖSYM şuradan soru sormaz ama ne gelir? Şuradan soru gelir, şuradan soru gelir. Dikkat. Haydi devam edelim. Arabistan'da halkın geçim kaynağı tarım, hayvancılık ve ticaret. Ticarete neden ayrı bir paragraf açtım? Hazreti Muhammed'imizin de yaptığı meslek ticaret, savaşın yasak olduğu aylarda kurulan panayırlarda yapılırdı. En önemlisi Mekke'de kurulan Ukaz Panayırı. Sadece kelime tanımını bilelim. Ukaz Panayırı. Bu döneme cahiliye dönemindedir. Cahiliye dönemi İslam öncesi Arap Yarımadası'nın durumunda işliyoruz. Cahiliye dönemi. Mekke'ye ticaret için gelenlerin can ve mal güvenliğinin sağlanması için Hilfil Fudul adında bir teşkilat kuruluyor. A Y T direkt ezberle. Direkt ezberle, hiç kaçarımız yok. Hilfül Fudul adında bir teşkilat Mekke'ye ticaret için gelenlerin can ve mal güvenliğinin sağlanması için. Haydi bir es verelim. Çok sıkmayacağım, bildiğiniz gibi sizleri artık tarzımızı anladınız. Direkt sınav odaklı gidiyoruz arkadaşlar. Haydi devam. İslam'ın doğuşu ve yayılması. beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de doğan Peygamberimiz Hazreti Muhammed. Annesi Amine, babası Abdullah, hepimizin bildiği gibi ama gene de ben üstünden geçiyorum. Güvenilir Muhammed lakabı var. Muhammedül Emin. Emin zaten emin, kendinden emin, yani söylediklerinden emin, dürüst, güvenilir demek. Muhammedül Emin. Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed demek. Haydi devam. altı yüz on yılı Hira mağarasında ilk vahiy geldi hepimizin bildiği gibi.
Hazreti Muhammed'e ilk inananlar, ilk inananlar Hazreti Hatice, Hazreti Zeyd ve Hazreti Ali arkadaşlar. Dinden sonra Mekkeli müşrikler, dikkat Mekkeli müşrikler, inanmayanlar Müslümanlar üzerinde baskıyı arttırıyor arkadaşlar. Hazreti Muhammed bazı Müslümanların Habeşistan'a göçüne izin veriyor. Çünkü aşırı baskı var arkadaşlar. Hazreti Muhammed Medineli Evs ve Hazreç kabileleriyle A K B biatları, çok önemli A K B biatları. Bak üstünü çizdiklerime lütfen dikkat. Yani daire içine alıyorum, üstüne basarak anlatıyorum. Gelme şansı var. A K B biatları yaparak Medinelileri İslam'a çağırdı. Direkt A Y T sorusu, Hazreti Muhammed'in Medinelileri İslam'a çağırdığı şu kelimeyi ister cevaplarda sizde şıklarda da çıkar, kafanız karışmasın. A Y T her zaman söylüyorum full yapacak çaresi yok. Tarih yapılabilen bir ders. T Y T'ci arkadaşlar o beş soru kesinlikle kaçmayacak zaten. Yani te, matematikte açığın varsa tarihte onu kapatacaksın. Başka çaremiz yok. Haydi arka sayfaya geçiyorum. Şöyle kağıdımı düzeltiyorum sizler için. Hicrete geçtim. Çok sıkmıyorum sizleri. Mekke'den Medine'ye göç. Hepimizin bildiği gibi Mekke'den Medine'ye göç. Çok baskı var çünkü Hazreti Muhammed dayanamıyor. Mekke'den Medine'ye göç ediyor. Kendi arkadaşlarıyla, Müslümanlığa inanan toplumla beraber hicretin sonuçlarına şöyle bir bakalım. Müslümanlar Mekke baskısından kurtuldu. Hazreti Muhammed başkanlığında Medine İslam Devleti kuruldu. Önemli arkadaşlar, dikkat. Direkt bilgi olarak gelebilir Medine İslam Devleti. Yesrib, Medine demek Yesrib. Ee, şöyle bir düşünüyorum. iki üç sene olması gerekiyor. Yanlış söylemeyeyim gene de iki veya üç diyeyim ben gene de sizleri yanlış bilgilendirme sağlayayım. iki veya üç sene içerisinde, iki veya üç sene önce direktman A Y T'de direkt bilgi olarak geldi. Yesrib'in tanımı Medine olduğu direktman bilgi olarak geldi. Peygamberler şehri demek anlamına gelen Medinetül Nebi, Medinetül Nebi yani Medine'ye verilen isim Medinetül Nebi. Yesrib'i sordu. Direkt A Y T'de bir net artı bir net. Bakın üstüne basıyorum, artı bir net olarak geldi. Mekke'den Medine'ye gelene muhacir denir. Medineli Müslümanları ise ensar denir. Durdurup ezberleyelim arkadaşlar. Bu iki toplum muhacir ve ensar kardeş ilan edildi. Şöyle bir bakın hicrete, hepimiz biliyoruz ama durdurup en önemli yerleri hicretten soru mu geldi? Haydi buradan başka bir yertini sorsun O Ö S M'de göreyim. Şuradan başka yer soramaz, bana güvenin. Devam arkadaşlar. Medine Sözleşmesi. Hazreti Muhammed Medine'de Müslüman olmayan Yahudi, Hristiyan ve Müslümanlar arasında kırk yedi maddelik Medine Sözleşmesi'ni oluşturdu. Amaç neydi? Toplumda huzur sağlamak, savaş dönemini azaltmak, artık herkesin birlik içinde yaşamasını Medine'de sağlamak. Medine Sözleşmesi bilgi olarak direktman gelebilir. Dikkat, herkes din ve vicdan özgürlüğüne sahip. Medine'ye saldırı olursa hep beraber savunulacak. Bu sözleşme Medine İslam Devleti'nin resmi olarak kurulduğunu gösterir. Arkadaşlar Bizim tarzımızı, özellikle tarih konusundaki tarzımızı biliyorsunuz. Nokta atışlı, sınav odaklı, sizleri sıkmadan ilerliyoruz. Bir sonraki videomuzda Hazreti Muhammed'in savaşlarımızla devam edeceğiz. Hızlanacağız. Sözü Gamze hocanıza bırakıyorum.
Evet, Çağıl hocamızın ağzına sağlık. Arkadaşlar kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayalım.